Evet değerli arkadaşlar, e, sorunun C seçeneğinde P bir ve P iki paralel bağlandığı durumda çalışma noktası ne olur diye soruyor. E, biliyorsunuz pompaları paralel bağlanması durumunda aynı basma yüksekliğine karşılık gelen debiler e, birbirlerinin üzerine ilave ediliyorlar. Eğer aynı e, bunlar eşdeğer pompalar ise aynı basma yüksekliğine karşılık gelen debi iki ile çarpılıyor. Burada ise birbirlerinden farklı pompalar oldukları için aynı basma yüksekliğine karşılık gelen e, debi e, birinin debisi diğerinin debisine eklenmiş oluyor. Evet, bizim iki pompamız vardı. Biri pompa bir ve biri pompa iki. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Onu ilk öncelikle şuraya not olarak yazalım. Nasıl yapacağımızı. P birin basma yüksekliğine karşılık gelen P birin basma yüksekliğine karşılık gelen P iki debisi grafikten okunur. Okunur. Ve P birin debisine eklenir. Evet, P birin basma yüksekliğine karşılık gelen P iki debisini grafikten okuyabiliyoruz ancak arkadaşlar bunu. Grafiğe bakmamız lazım. Şimdi bakın, bakın, bakın P birin basma yüksekliği bir kere e, şeydeyken öncelikle şunu öncelikle yazalım. E, her ikisinde sıfır, e, yüz yirmi basma yüksekliğinde sıfır debi olduğu için ilk hanemizi sıfır olarak yazabiliriz. E, buraya yazacağımız değer bakın şu P bir, P iki, ancak buraya debi değerlerini yazıyoruz. Yeni, yeni debi değerlerini yazıyoruz. E, ve ne yapıyorduk? E, P birin basma yüksekliğine e, karşılık gelen P iki debisini grafikten okuyoruz. Evet, P birin basma yüksekliği e, yüz on yedi iken yüz on yedi, bakın yüz on yedi P bir için şu noktaydı. Şu nokta ve P birde e, bunun debisi ondu. Şurada başka bir renkle yapıyorum. Evet, burası yüz on yedi. Burada debi görüyorsunuz zaten P bir için yeşil çizgi P bir on. E, aynı basma yüksekliğinde P ikinin değeri şu değer arkadaşlar. Burası da grafikten görüyorsunuz altı. O zaman buraya on artı altı yazıyoruz. Aynı şekilde bakın P birin basma yüksekliği yüz on iken yüz on iken şu nokta E, dolayısıyla P birin yüz on basma yüksekliğine karşılık gelen debisi yirmi litre bölü dakika. Ancak e, bu basma yüksekliğinde P ikinin debisine dikkat edin. on debisinde. O zaman burası da yirmi artı on oldu. yirmi artı on. Evet, P üç yüz bir basma yüksekliğinde P birin debisi otuz. Onu öncelikle yazalım. Evet, şu nokta otuz noktası. Şeyinki de e, yanlış noktayı işaretlemeyelim. yüz bir de, evet yüz bir. Şu nokta yüz bir. Aşağı yukarı arkadaşlar, yani şu şurası bakın yüz, yüz bir, işte şu nokta, şuradaki debiye bakacağız. Buradaki debi de on sekiz gibi görülüyor. on sekiz. Şuradan aşağı iniyoruz. Bakın on sekiz. on sekiz artı on sekiz. seksen dokuz iken öncelikle P bir kırk oluyor. P ikinin debisine bakalım seksen dokuz iken. Şurada kırk, kırk. Şu nokta arkadaşlar, bakın şu noktadan şöyle yatay gidiyorum. Evet. P ikiye geldim. Burada da otuz gibi görüyorum ben. seksen dokuzdayken evet. seksen dokuz basma yüksekliğindeyken otuz. otuz. Ee, elli, yetmiş altıdayken P birin basma yüksekliği elli debisinde yetmiş altıda şurada. Ee, bu durumda şurası, dikkat edin. Şuradan yatay gittik. yetmiş altı bu debi işte otuz altı, otuz altı, altmış iken P birin altmış litre bölü dakikada debisi de altmış. Bakalım P ikininki kaçmış? altmış. Şuradan yatay gidiyorum. P ikinin kısmı eğrisiyle kesiştirdim. Bu nokta bakın arkadaşlar. Buradan da aşağı inip bu noktadaki debiyi okuyorum. Evet. kırk beş, kırk beş. E, ve kırk iki metre basma yüksekliğinde P birin debisi yetmiş. Evet, bakın yetmiş. Şuradan yatay gidiyorum. Şuradan aşağı iniyorum şöyle. Evet, bu da e, elli dört, elli beş. elli beş. Peki şu grafiğimizi biraz temizleyelim ki karışmasın, bunları kılavuz çizgisi olarak kullandık. Evet, mümkün olduğunca temizledim. Evet, şimdi şunu yapıyoruz. Şunu da not olarak yazalım. Peki grafiği nasıl çizeceğiz? Grafiği şu şekilde çiziyoruz. Grafik ya da paralel çalışma durumunda çalışma durumundaki kısma eğrisi kısma eğrisi yeni yeni okunan ya da bu yeni hesaplanan da diyebiliriz buna. Yeni hesaplanan debi değerlerine karşılık karşılık P birin basma yüksekliği göre çizilir. E, çünkü e, debilerimizi e, P birin basma yüksekliğine karşılık gelecek şekilde okuduğumuz için e, onu çizeceğiz. Evet, sıfır iken yüz yirmi tabii. Şuradan farklı bir renk seçelim. Turuncu. Evet. E, debi on altı iken basma yüksekliği yüz on yedi oldu. Bakın şunu okuyorum. on altı iken yüz on yedi. on altı debide yüz on yedi basma yüksekliğini işaretleyeceğim. on altı debide. Evet, şurası yüz yirmi, yüz on yedi yaklaşık şu nokta. E, debi otuz iken otuz iken yüz onu işaretleyeceğim. otuz iken yüz on. Şu çalışma noktası ifadesi şuradan sileyim. Şurası. Debi otuz, e, kırk sekiz iken yüz bir. kırk sekiz şuradan yüz bir arkadaşlar şu nokta.
Şu nokta, evet. Debi yetmiş iken seksen dokuz. Debi yetmiş iken seksen dokuz. Ee, şu nokta arkadaşlar. Evet, o nokta. Debi seksen altı iken yetmiş altı. seksen altı iken yetmiş altı. Evet, seksen altı şurası yetmiş altı. Evet. Olmadı. Şurası arkadaşlar yaklaşık olarak. E, debi yüz beş iken altmış. yüz beş iken altmış. E, yüz beş evet, bu nokta. Ve e, yüz yirmi beş iken e, eğrimizde yok o ama ihtiyacımız da olmayacak, o yüzden o son noktayı çizmemize gerek yok. Şöyle noktaları birleştirelim. Evet, bu da P bir paralel P iki durumu. Dolayısıyla bu e, bu boru sisteminde bu iki pompa paralel çalıştırdığında çalışma noktası şu nokta oldu bu sefer arkadaşlar. Evet, bu nokta oldu. Bu noktadaki e, ve, e, çalışma noktasındaki debi aşağı yukarı evet, otuz sekiz otuz yedi olarak görüyorum ben. otuz yedi. Şuradan bakın aşağı indim. Ee, otuz sekiz otuz yedi, evet. Şuradan da karşıya gidiyorum. Şu nokta e, yüz beş, yüz on, yüz sekiz metre. Öncelikle bu ikisini yazalım. C şıkkında e, çalışma noktası debi otuz yedi litre bölü dakika iken basma yüksekliği yüz, yüz sekiz metre oldu.
yüz sekiz metre. Peki mil güç, mil gücünü nasıl hesaplayacağız? Burada iki pompa olduğunu unutmayalım arkadaşlar mil gücünü hesaplamak için. Dolayısıyla her iki pompanın mil gücünü ayrı ayrı hesaplamak gerekiyor. Dolayısıyla bu paralel çalışma durumunda her bir pompanın kendine ait bir çalışma noktası da var. Onları belir-, belirlememiz gerekiyor. Şöyle bir not alalım. Her pompanın her pompanın mil gücünü hesaplamak için belirlenen çalışma noktasında sabit basma yüksekliğine göre sabit basma yüksekliğine göre yatay bir çizgi ile yatay bir çizgi ile P bir ve P iki kısma eğrileri kesiştirilir. Evet, yani şöyle yapacağız arkadaşlar. Paralel çalıştığı için e, basma yüksekliği değişmeyecek. Debi, her bir pompanın debisi de bir farklılık olacak. Yani e, toplam çalışma, e, çalışma noktasındaki toplam debiye her bir pompanın katkısını bulmuş oluyoruz aslında böyle yaparak. Dolayısıyla şöyle yapıyoruz. Bu sabit basma yüksekliğinde şöyle yatay bir eğri gidiyorum bakın. Ve bu eğrinin her bir pompayı kestiği noktayı tespit ediyorum. Evet, bakın bu noktalar. E, dolayısıyla pompa bir, e, bu otuz yedi litre bölü dakikalık ortak çalışmaya olan katkısı, şuradan aşağı inelim. Evet, bakın şu nokta, yani e, yirmi beş yirmi beş yirmi altı arası bir şey. Pompa ikininki ise şu nokta arkadaşlar. Evet, burası da bu nokta. Yani biri yirmi yedi, e, evet yirmi, yirmi altıya on üç gibi bir şey oldu arkadaşlar. Tabii toplamın otuz yedi olması gerekiyor. Eğri, eğrileri o kadar hassas çizemediğimiz için e, tabii bu şekilde biraz kaymalar e, olabilir. Birine e, e, pompa bire yirmi beş diyelim arkadaşlar. Yani e, bu ortak çalışma durumunda Q bir yirmi beş litre bölü dakika. Tabii basma yüksekliği değişmez paralel çalıştığı için yüz on metre. E, Q ikininki de bu durumda on iki litre bölü dakika olacak. Basma yüksekliği yüz on değil arkadaşlar, yüz sekiz, düzeltelim onu. yüz sekiz. yüz sekiz. Evet, çok daha hassas çizdiğimizde tam, e, tam olarak belirleme şansına sahip olacaktık. Ancak e, burada o kadar hassas çizemediğimiz için ufak, e, bu şekilde ufak kaymalar e, olabilir. Evet. Bir daha kontrol edelim. Evet, yirmi, yirmi beş, on iki diye belirleyebiliriz. E, peki bu noktalardaki verimleri nasıl belirleyeceğiz? Her bir pompanın ayrı ayrı çalışma noktası, bu noktalarındaki verimleri, verim eğrilerine gidiyoruz. Evet, bakın pompa birin verimi bu. Yani o da e, altmış bir şu nokta. Pompa ikininki daha düşük. Pompa ikininki de kırk dört. Evet, pompa birin verimi yüzde altmış bir. Pompa ikininki yüzde kırk dört verimle çalıştığını bulduk. Her ikisinin bu şekilde mil güçlerini hesaplayabiliriz. Yani bin yoğunluk, yerçekim ivmesi, debi, buna bir nolu pompa için diyelim, çarpı yüz sekiz bölü yüzde altmış bir ve aynı şekilde pompa ikinin mil gücünü de pompa iki bu, bu noktada epey verimsiz çalıştı.
Evet, hesaplıyorum ben. Bu yaklaşık olarak arkadaşlar yedi yüz yirmi dört watt çıktı. Diğerine de bakalım. Evet, bu da yaklaşık olarak dört yüz seksen iki watt çıkmış oldu arkadaşlar. dört yüz seksen iki watt.